A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sunar.
Merhaba, ben kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Afag Abbasova. Bugün size çocuklarda geniz eti ve yarattığı sorunlarla ilgili kısa bilgiler vereceğim. Önce geniz eti tüm çocuklarda görülen burnun arkasında genizimizde olan bir lenfoid doku yığınıdır. Aynı bademcikler gibi e, solunumla da, vücudumuza dahil olan mikroplar, mikropları tutar ve onlarla savaşma yönünde e, önem arz eder. İki türlü sıkıntı yaratır geniz eti. Bir, büyüdüğü zaman, ikincisi ise enfekte olduğu zaman sıkıntılara yol açar. Ee, özellikle kreş çocuklarında sık sık enfeksiyonla karşılaşan çocuklarda her seferinde savaş vermesi için doku büyür. Büyüdüğü zaman da genizimizi, genizi tıkar. Burun solunumunun tıkanmasına neden olur. Çocuklarda ağzı açık uyumaya neden olur. Uyku apnesi neden olacak sıkıntılara kadar ciddi problemlere yol açabilir. Aynı zamanda genizi tıkadığı için kulakların da havalanmasını sağlayan östak tüpün ağzını tıkamış oluyor. Bu, bu çocuklarda orta kulakta vakum etkisiyle sıvı toplanmasına neden olabiliyor ve uzun süre sürerse problem bu sıvının koyulaşmasına, işitme kaybına yol açabiliyor. Hatta daha uzun sürdükte bile kalıcı orta kulak sorunlarına neden olabiliyor. Diğer bir sorun ise bazı çocuklarda büyümese bile sık sık enfeksiyon, enfekte olan adenoid dokusu, geniz eti üst ve alt solunum yollarına, yollarının enfeksiyonlarına ve tekrarlayan kulak, kulak enfeksiyonlarına neden olabiliyor. E, şikayetlerle gelen çocukları kulak burun boğaz uzmanları tarafından endoskopla muayene olunur. Çok e, uyum sağladığı sürece çok e, rahat şekilde burun içerisinden endoskopla bakarak geniz etinin tanımlanabiliyor. Bazı çocuklar endoskopik e, muayeneye uyum sağlamayan çocuklarda ise boyutlarını belirlemek için röntgen e, çekilebilir. Geniz eti e, büyük olan çocuklarda veya enfekte olan çocuklarda e, enfekte ise mutlaka tedavi uygulanır. İlaç tedavisiyle takip edilir. Eğer ilaç tedavisine cevap verilmezse e, ameliyata, yani geniz etinin alınması gibi e, küçük bir ameliyat e, ameliyata gidilir. Geniz eti alındıktan sonra da vücudumuzun e, mikroplara karşı savaşması için başka, diğer bağışıklık sistemlerimiz devreye girer. Bu sorunları olan çocukların mutlaka bir kulak burun boğaz uzmanı tarafından muayene olunması ve gerekli tedavinin alması e, önemlidir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sundu.